Diğer bir soruyla devam ediyoruz. Dik koordinat düzleminde OABC dikdörtgeni orijin etrafında 90 derece döndürülürse meydana gelen B üssü noktasıyla A'dan geçen doğru denklemi bizden isteniyor. B noktasının koordinatları 6'ya 4'tü. Orijin etrafında pozitif yönde 90 derece döndürürsem meydana gelen noktanın koordinatları ne olur? B üssü, bileşenler yer değişir. Birincinin işareti değişir. Eksi 4'e 6 oldu. B üssünün yaklaşık yeri şuralarda bir yerdedir. Daha sonra B üssüyle A'dan geçen doğruyu çizmeye çalışayım. A'nın koordinatlarını bulalım öncelikle. B'nin koordinatları 6'ya 4 ise şurası 6, şuranın değeri 4'tü. A'nın koordinatları ne oldu? 6'ya 0 oldu. Doğru denklemini yazmaya çalışalım. Üzerinde bir x, y noktası seçiyorum. Doğrusal olan noktaların eğimleri eşit olduğu için eğimden denklemi yazmaya çalışacağım. İki bilinen nokta arasında eğim uygulamaya çalışayım. 6 eksi 0 bölü eksi 4 eksi 6. X, y noktamız y eksi 0 bölü x eksi 6 yaptım. 6 bölü eksi 10 y bölü x eksi 6. Buradan işlem yapalım. 3x eksi 18 eşittir eksi 5y. Karşı tarafa atarsanız 3x artı 5y eksi 18 eşittir 0 olur. Cevabımız Bursa gelmiş olur. Diğer bir soruyla devam ediyoruz. Bir pizza ustası küçük, orta ve büyük boy olmak üzere aynı kalınlıkta 3 pizza yapmaktadır. Küçüğünün 12, ortancası 18, büyüğü de 24 santim yarıçaplıymış. 18 santim yarıçaplı orta boy pizzanın hamurunu açmak için kullandığı hamurun ağırlığı 12 santim yarıçaplı küçük boy pizzanın hamurunu açmak için kullandığı hamurdan 60 gram fazlaymış. Arkadaşlar bunların kalınlıkları aynıysa alanlar farkından gideceğim arkadaşlar. Birincisinin alanı pi çarpı r kare yaparsam 12'nin karesi 144 olur.
İkincisinin alanını hesaplıyorum. Pi çarpı 18'in karesi 324 pi olur. Üçüncüsünü de hesaplayayım gençler. Pi çarpı R'nin karesi 24'ün karesi 576 olur. Arkadaşlar bunların farkını aldığımız zaman birinci ile ikincinin farkını aldığımız zaman 180 pi olur. 180 pi'lik alanda ne kadarlık bir hamur fazla kullanılıyormuş? 60 gram. Oran orantı yapıyorum. O zaman 576 şöyle yazalım. 576 pi'lik alanda x gram hamur kullanılmış olur. Buradan oran orantı yaparsak x'imizin değeri 192 gelecektir. Diğer bir soruyla devam ediyoruz. Şekil 1'deki 90 derecelik kısım yeniliyormuş gençler. Daha sonra şekil 2'ye oluşuyormuş. Buna göre alan ve hacimdeki değişim nedir? Bizden bunu istiyor. Arkadaşlar öncelikle hacimdeki bir değişimi bulmaya çalışalım. 4 bölü 3 pi r küp kürenin hacmiydi. Bunun yarısını alıyorum. 1 bölü 2'sini aldım. Daha sonra yarısından da kaçlık kaçlık kısmını alıyorum. 4'te 1'lik kısım. Çünkü 90 derece. Bunun da 1 bölü 4'ünü aldım. R yerine 6 yazıyorum. R yerine 6 yazarsak 36 pi gelecektir. Bu bizim hacimdeki değişimimiz. Hacim azalır diyelim. Azalır. Şimdi alandaki değişimi bulmaya çalışalım. Alana baktığımız zaman 90 derecelik bir daire dilimi üstteki kısım şu anda yok. Pi çarpı R kare bölü 4 yazıyorum. 9 pi kadar azaldı. Azalan kısımlar. Daha sonra ön taraftaki yeşil kısım yok gençler. Şuradaki yeşil kısım yok. Burası da azalma miktarı. Onu da ekleyelim. Kürenin yüzey alanı 4 pi r kareydi. Bunun yarısını aldığımız için 1 bölü 2. Yarısından da 4'te 1'lik kısım alındığı için çarpı 1 bölü 4 diyorum.
R yerine 6 yazarsak buradan işlem yaparsanız gençler 4'ler gider. 18 pi azalacaktır. Toplamdaki yüzeydeki alan ne kadar azalır? 27 pi azalma miktarı. Artışlara bakalım. Şurada bir 4'te 1 daire oluştu. Çekirdekli kısımlar. 2 tane var. O zaman ne diyorum gençler? Pi çarpı R kare bölü 2 dedim. Buradan işlem yaparsanız artı 18 pi olacaktır. Artış azalış dengesinden 9 pi azalır. Şıklara baktığımız zaman Bursa olacaktır. Diğer bir sorumuz. Şekli dışarı alacağım arkadaşlar. Şöyle gelmiş. Merdiven yapısı oluşmuş gençler. Merdiven yapısını gördüğümüz zaman aklımıza ne geliyordu? Dikdörtgen yapmak. Şuranın değeri 10 kök 2. Şuranın değeri yine 10 kök 2. 7 kök 2. 7 kök 2. Bizden istenen şuradaki x uzunluğu gençler. Merdiveni gördüğünüz zaman üst taraftan dikdörtgen yapmalısınız. 7 kök 2 ise şuranın değeri 7 kök 2. X ise şuradaki uzunluğumuzun değeri x olur. 2 90 derece bakışıyorsa burada ortak hipotenüs söz konusudur. 2 Pisagor'dan işi bitirebilirsiniz. Burada özel bir üçgenimiz var. 10 kök 2'ye 10 kök 2 ise şuranın değeri kaç olur gençler? 20 olur. Şuradaki üçgenden Pisagor yapalım, işi bitirelim. Şuranın değeri 14 kök 2. X'in karesi artı 14 kök 2'nin karesi eşittir 20'nin karesi olur. Buradan işlem yaparsanız x'in karesi 8 gelir. X'in değeri 2 kök 2 gelecektir. Cevabımız Diyarbakır. Diğer bir soruyla devam ediyoruz. AE katlama çizgimizmiş gençler. AD kenarı köşegen üzerine gelecek şekilde katlanılıyormuş. Kenar kenar üzerine rast gelecek şekilde katlanılırsa deltoid yapısı oluşur arkadaşlar. Son şekilde ilk şekli oluşturuyorum.
Deltoid'de simetri ekseni ne yapardı? İki yönlü açıortay yapardı. Şuradaki uzunluğun şuraya eşit olduğunu, buradaki uzunluğun da buraya eşit olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki açı da buraya eşit. Şurası da 90 derece. 8 ise şuradaki uzunluğumuzun değeri 8 birim olur. Şuradaki uzunluk 17 birim. 8, 15, 17'den şuradaki uzunluğumuzun değeri 15 gelecektir. Bizden çevreyi istemiş gençler. ABCD'nin çevresini 2 çarpı 8 artı 15. Buradan çevremiz 46 gelir. Diğer bir soruyla devam ediyoruz. Bir banyonun duvarında ABCD karesi biçimindeki bir yüzey bir kenarı 40 santim olan kare biçimindeki fayanslarla kaplanacaktır. Şekil 1'de 5x5 fayans, şekil 2'de 6x6 fayans ile döşenme durumları gösterilmiştir. Buna göre ABCD karesinin çevresi kaç farklı tam sayı değeri alabilir? Arkadaşlar 40 santim dediği yer şurası. Şöyle belirteyim. Şuradaki her bir aralığımızın değeri 40 santim. Kaç tane var gençler şekil 1'de? 5 tane olduğu için 5 çarpı ne yapıyoruz? 40 yaptığımız zaman 200 gelir. 200 neresi gençler? AB kenar uzunluğu değil gençler. Bakın şuraya kadar. Şuradaki uzunluğumuzun değeri 200. AB'nin değeri o zaman 200'den büyük olmaz mı? Peki neden küçüktür? Şekil 2'ye baktığınız zaman 6 çarpı 6 olduğu için şuradaki uzunluğumuzun değeri 240 olur. 6 çarpı 40 yaptık. 240 gelmiş oldu. O zaman AB kenarı nereden küçük? 240'tan küçüktür. Bir kenar uzunluğu 200 ile 240 arasında. Peki çevrenin hangi aralıkta olduğunu söylüyoruz? AB'nin 4 katını alırsam çevreyi bulurum. 800 küçüktür. 4AB o da küçüktür. 960'tır. Şurası çevredir gençler. Sınır uçlarını birbirinden çıkarırsanız, bir daha çıkarırsanız sınır uçları dahil olmadığı için 960 eksi 800 eksi 1 yaparsak buradan cevabımız 159 gelecektir. Cevabımız Diyarbakır.